Merhabalar arkadaşlar, Driver 3'te 18. bölümde yolumuza devam ediyoruz. Bir önceki bölümde Kalita'nın başı beladaydı. Kalita'yı kurtardık. Bakalım bu bölümde bizleri neler bekliyor. Bölüm 18'deyiz.
Start talking now.
We have to get him out. You know that, don't you?
Bu galiba Dubois. Hani o Nice'a ilk geldiğimizdeki iki adamdan birisi.
The order comes from you.
This is over. They kill him tomorrow.
Bu bölüm sanırım bunun üzerine olacak.
I need to find out who wants the cars. That's what I'm here to do, to finish this.
We get Dubois out, and you quit this case. Affaire classée.
Evet. Bizlere bir şeyler dedi Dubois. Dubois'u kurtar diyor. Şimdi bunu kurtarmak için ne yapacağız? Önce bunu bir
<laughs> But Tanner already knew we had no choice.
öğrenelim bakalım.
He knew Dubois was being held somewhere in the restaurant. He calmed down, and we finalized arrangements. I was going round the back, and he was going straight in through the front.
Şimdi restorana git. Tamam. Şuradan restorana doğru ilerleyelim bakalım. Evet, restoran galiba burada. Sanırsam. Bir dakika. Bunlar bana ilk başta sıkmadı. Ben de bir dedim ne oluyor? Şimdi restorandan ateş ediyorlar bana. Tamam. Restorana geldik. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sakin olun. Şuradan şu canı bir alalım. Bir GTA Vice City hissiyatı veriyor gerçekten oyun. Tamam. Başka bir can gerekecek bize ama.
Şu an mesela çok azaldı canımız. Şu an kaçıyor muyuz?
Have Dubois.
Dubois'u kaçıran arabayı durdur diyor. Haydi bakalım. Adam çok hızlı sürüyor yalnız. Dikkatli bir şekilde şu an peşindeyiz o arabanın. Ateş edelim. Güzel, bayağı hasar verdik. Ama güzel kaçıyorlar şu an. Şu an çok fazla hasar verdik. Evet. Durdurduk.
Dubois'u kaçıran adamları öldürdük ve Dubois güvende. Evet, bu bölümün de böylelikle sonuna geldik. Dubois'u kurtardık. Adamları öldürdük, kaçıran adamları ve güvence altına aldık. Kısa ve öz güzel bir bölümdü. Bakalım diğer bölümde bizleri neler bekliyor. O zaman iyi seyirler, iyi günler.